Üzüleceksin işte o zaman, boşa oyaladığın zamana beni.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan.
That no one makes me feel this way.
Olacakları bilseydim dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzelmez.
Moi je voulais m'en aller et ce depuis ouais tant d'années. J'essaie de faire le vide souvent, sourire, ouais de faire le tri. Bad, bad, bad. Moi je voulais m'en aller et ce depuis ouais tant d'années. J'essaie de faire le vide souvent, sourire, ouais de faire le tri. Bad, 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 bad.
So I never really knew you. God, I really tried to.
Olacakları bilseydim dün gece yanına gelmezdim.
Bu da benim masam.
Bugün bir tanem bak, başımda yine dert. Bak elimde serum, bak kolumda sen. Aynı yaldızın başında ama bak rüzgar eser. Bak etrafa yoksun, gene karanlığımız zengin. Boşluktayım.
Так, чтобы гремели уши, да вот так, от души душевно в душу.
Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha da biteceğim.